Çocuklar Duymasın dizisindeki Meltem rolüyle geniş hayran kitlesine ulaşan Pınar Altuğ ile Yağmur Atacan çiftinin 15 yaşındaki Su ile Mustafa Sandal'ın aynı yaştaki oğlu Yaman, Temmuz ayında Göcek'te görüntülenmişti. Kameraları görünce panikleyen ikiliyken ilgili ilk yorum Mustafa Sandal'ın eski eşi şarkıcı Emina Jahovic'ten geldi. Ayaküstü aramızda kalmasın muhabiriyle sohbet eden Jahovic, oğlunun Su Atacan ile görüntülenmesiyle ilgili onlar küçük çocuk. Daha ne ilişkisi, 15 yaşındalar. Neyi konuşuyoruz? Onlarınki arkadaşlık zaten, bir şey yok ki dedi. Çok iyi olduğunu ve çok güzel projelerinin olduğunu söyleyen Emina Jahovic, yeni albüm hazırlıyoruz. Ekim sonunda çıkacak ifadelerini kullandı.